Herkese selam. Aydın'dan yola çıktım ve şu anda Meryem Ana, ardından da Efes Antik Kenti ziyaretim için çok heyecanlıyım. Her iki yerde benim içimde ukde kalan yerlerden biriydi. Umarım size buradan çok güzel görüntüler verebilirim. Veni Vidi Önder birazdan Meryem Ana'da.
Evet, Meryem Ana'nın bahçesindeyiz. Her yerde sessiz olmayla ilgili uyarılar var. Açıkçası çok da çıt çıkmıyor. Ben otomobille aşağı kadar inebildim. Yani otomobil olmasa inmek çok zor. Her yıl on binlerce, belki de yüz binlerce insan ziyaret ediyor. Burada da küçük bir dostumuz var. Merhaba. Bu da ziyarete gelmiş galiba. Meryem Ana'nın evine doğru şimdi gitmeye çalışacağım. Biraz kamera açısı oynayabilir. Açıkça bir işlemleri yaparken genelde iki GoPro kullanmaya çalışıyorum. Her ikisinden de size doğru açıları buldurmaya çalışıyorum. Biraz gürültü oluyor ama yapacak bir şey yok. İnanılmaz güzellikteymiş ya. Ben buraya daha önceden gelmediğim için açıkçası pişman oldum. Zeytin ağaçları var. Binlerce yıllık. Şimdi yola devam edebiliriz. Umarım iyi açılar yakalıyorum size. Sanırım burası, evet. Şöyle uzaktan olsa. Ee, evet, içeride fotoğraf yasak diyor ama tam şu girişe kadar çekebileceğim. Sessizlik istiyor ve girişte, evet, şöyle fotoğraf çekmek yasak ama şöyle uzaktan bir görüntü aldık. Meryem Ana'nın evinin olduğu yerde fotoğraf çekimi vesaire yasak maalesef. O yüzden şöyle su sarnıcı ile ilgili size bilgiler vermeye çalışıyorum. bin sekiz yüz doksan bir yılında Lazarist papazlar Alman rahibe Katharina Emmerich'in rüyası üzerine Meryem Ana'nın son günlerini geçirdiği evin araştırmalarını yapıyorlar. Ve sonrasında Hristiyanlık dünyasında yepyeni bir buluş olmuş. Adeta bir haç şeklinde etkinlikler yapılıyor. Örneğin Nisan'da Palmiye Pazarı, Kutsal Cuma, Paskalya Arifesi gibi. Hristiyanlar için çok değerli, çok kıymetli bir yer. Aynı zamanda Müslümanlarca da kutsal sayılıyor. Papa'nın bin dokuz yüz altmış yedideki ziyaretinden sonra burası her yıl Ağustos ayının on beşinci gününden itibaren ayinler düzenliyorlar.
Dünya turumuzun bir ayağı olan Efes Antik Kent'teyim. Sizle beraber geldim. Şimdi içeriği gezeceğim. İçeriden arkadaşlar dedi ki içerisi yaklaşık bir buçuk iki kilometrelik bir parkur var. Sizin için çok zor olabilir. İsterseniz aşağıdan taksiye binin falan dedi. Ben günde otuz kilometre yapıyorum. Bir şansımı deneyeceğim dedim. Biraz böyle bir çekindi ama sonra gönlünü aldık. Şimdi Efes kenti, Efes Antik Kent'i birlikte gezeceğiz. Bakalım bizi içeride neler bekliyor. Hazırsanız işte gidiyoruz. Şu anda gördüğüm kadarıyla benim için kırmızı halıyı sermişler. Haberleri yoktu ama çok da gürültü yapmak istemiyorum. Sonuçta burası bir antik kent. Gerçekten ülkemizin her yerinde müthiş güzellikler var. Arkadaşlar ben işim gereği çok fazla şehre gittim açıkçası ama burası da görmediğim tarihi yerlerden biriydi. Açıkçası biraz da çekindim antik kentleri gezme konusunda. Çünkü benim için çok kolay değil. Ama bu cesareti göstermek istedim. Bu işin en güzel tarafı bize kattıkları. Seyahat etmenin insanlara öyle muhteşem katkıları var ki dostlar. Şu güzellikleri görüyor musunuz ya? Harika gerçekten. Binlerce yıl önce o günün teknolojileriyle bu taşlar nasıl kaldırıldı, buraya nasıl geldi ya da burada nasıl birleştirildi? Tarihi anlamak, bilmek ve şu anda açıkçası sizden aldığım cesaretle burayı dolaşıyorum. Çünkü önümde ne olduğuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Beni nelerin beklediğiyle ilgili de, ama şu ana kadar her şey yolunda. Dünya turu gezimin startını Türkiye'de vermiştim biliyorsunuz. Biraz kendi ülkemizin değerlerini cesaret ederek görmek istiyorum. Daha ekstrem işler yapacağız beraber. Programımda var. Biraz yaz döneminin de gelmesiyle neler yapacağımızı konuşacağız. Daha önceki bölümde de konuşmuştuk biraz. Cesaret aslında bizim rotamızın başlığı. Nelere cesaret ediyoruz beraber, bunları göreceğiz. Burada da küçük bir dostumuz var. Selam genç. Çok sakinler açıkçası. Normalde tekerleği görünce hemen saldırıyorlar ama. Evet, burada biraz yavaşlayacağım. Hoppa. Evet, burası biraz beni çok zorlayacak gibi duruyor.
Bakalım. Antik kentin belki de en zorlanası yeri olabilir. Biraz önce görevliye de kendimize challenge yarattık falan dedik ama neyse, şurada güzel bir rampa yapmışlar. Hop. Evet. Biraz önünü kaldıralım şimdi. Hops. Evet, önünü kaldırıp inmek gerekecek. Ses kaydım inşallah çıkıyordur. Efes Antik Kent'teyiz. Özellikle bir yirmi beş otuz metrekare yer var ki orası ciddi anlamda zorlayıcı. Tek başına yardım almadan açıkçası çok zor. Şimdi tripodumu koydum. Bir de arkadan biraz çekeceğim kendimi. Vallahi her yer şöyle olsa harika olacakmış. Çıkmam sanırım bir saat kadar sürecek. <laughs> Aslında buradaki görevliden yardım almayı planlıyorum çıkarken. Çünkü daha yolum çok uzun. Kollarımı ve omzumu çok yormak istemiyorum. Daha gezeceğimiz iki yüz dört tane ülke var arkadaşlar beraber. Bazı yerlere çok zaman ayırmak istemiyorum açıkçası. Çünkü gerçekten daha çok yer var. Çok zamana ihtiyaç var. Bir buçuk kilometrelik parkurun birçok kısmında tek başıma çok rahat ettim. Şöyle göstereyim de size. Birkaç açıyla size sunmaya çalışıyorum. Şarjım da bitmek üzere. İki GoPro'lukta malzeme taşıyorum. İlginç bir şey söyleyeceğim. Tek başıma olduğumu gören birçok kişi bir bakıyor. Ne yaptığımı merak ediyorlar. En keyif aldığım şey başkalarının yapamazsın dediğini yapabilmek. Kolay olacağını zaten söylemedim. Düşünmedim de. Ama önemli olan şey hedefe ulaşmak. O kadar güzel tarihi bir yermiş ki arkadaşlar. Kısmet bugüneymiş gerçekten görmek. Sanırım İspanyolca konuşuyorlar. Sesi duyuyorsunuzdur herhalde. Sanırım İspanyolca. Ve sona neredeyse yaklaştım arkadaşlar. Sol tarafa ulaşabilirsem Büyük ölçüde. Uh. Ah, evet. Şimdi çok daha iyiyim. Evet, zor da olsa hedefe geldim. Ama çıkarken görevlilerden yardım almam gerekecek. Çok yoruldum hem de. Çok dik burası. Kolay gelsin, merhaba. Yok, şimdi gireceğim. Efendim? Şuradan ineceğim, orası daha rahat. Yok yok, sıkıntı değil. Küçük bir basamaksa zıplayabilirim. Atlarım atlarım, problem değil. Orası daha rahat olacak. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Harika oldu ya. <laughs> Buradan şöyle çok ciddi bir alan yürüdüm. bir bir buçuk kilometre, belki daha fazla olabilir, tam bilmiyorum. Ee, çıkışta görevlilerden destek almayı planlıyordum ama rehber bir arkadaş gördüm. Ya da büyük ihtimal buranın görevlisi. O harika tüyolar verdi. Düz bir yolun sonunda taksiyle yaklaşık bir buçuk iki kilometre uzaktaki otomobilimin yanına ulaşacağım. Şimdi çok keyifli bir yer, hemen size şöyle göstereyim uzaktan. Resimlerde, videolarda gördüğümüz yer. Hazırsanız şöyle göstereceğim. Evet. Bu keyifli yere tek başıma ulaşabildim. Ama tehlikeler atlattım. Atlatmadım dersem yalan olur. Açıkçası size de tek başına gelmek için biraz tehlikeli. Ama çok keyifli. İyi bir tekerlekli sandalye kullanımınız varsa gelebilirsiniz. Ama yoksa zor. Evet, şu anda binlerce yıllık tarihi olan antik kentte tek başıma gezme özgürlüğüne kavuşmuş bir şekilde gidiyorum. Modern yapılarda bile zorlanırken tabii burada zorlanmamak imkansız. Burası tahminen böyle kral yolu falan olabilir. Rehber almadım ama şimdi tripoduma gelip artık buradaki son görüntümü kapatmak istiyorum. Çünkü karanlık oldu ve ben de artık yoruldum. Hop. Evet, şöyle arenaya geldim arkadaşlar. Buradan sonrası tabii çok zor. Ama harika. Ses ekosu var mı? Eko yapıyor ses. Günü Efes Antik Kent'te bitirdim. Çok az şarjım kaldı.
Şöyle bir gün doğum, gün batımı, gün doğu değil. Çok yoruldum <laughs> arkadaşlar artık. Şöyle bir gün batımı sizinle paylaşmak istedim. İkinci GoPro'mun da şarjı bitmek üzere. Ama çok keyifli bir challenge oldu. Çok güzel şey challenge oldu. Şimdi bir tek biz mi kaldık? Evet, son iki hanımefendi ve ben kaldım ve çıkıyoruz. Efes yolculuğu bitti. Şimdi İzmir'deyim arkadaşlar. Ama inanılmaz heyecanlı ve mutluyum. Çünkü kendimi en mutlu hissettiğim yerdeyim. Neredeyim? Tabii ki Bostanlı'da Kokoreççi Baki Usta'dayım. Burayı ben yaklaşık yedi sekiz sene, belki on sene önce bir arkadaşımın önerisiyle keşfetmiştim. Türkiye'nin en iyi kokoreçini yapıyorlar. Bunun üzerinde hiç konuşma, tartışma vesaire hiçbir şey zaten kabul edilecek gibi değil. Uzun zamandır gelmiyordum ama şimdi inanılmaz heyecanlıyım. Çok yorucu bir yoldan geldim. Karnım çok aç. Hemen kokoreç siparişimi verdim. Fiyatlandırma ile ilgili hiçbir şey söylemeyeceğim. Ucuz ya da pahalı çünkü en iyisi burada. Ee, daha öncesinde sahibi Volkan Bey'le de tanışmıştım ben. İkinci ya da üçüncü kuşaktı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi yemeği yiyeceğim. Yaklaşık bir buçuk yıldır hiç yemedim. Ee, çok özledim ve tadında bir değişiklik var mı? Usta ve çalışan abla aynı kişiler. Yine gördüm, hatta merhabalaştık, konuştuk da şimdi. Bakalım gelecek neler karşılayacak bizi. Bu yeniden aynı lezzeti çok merak ediyorum. Dünyanın en iyi kokoreççisini otomobilimin içinden açıklamak istemezdim ama arabayı öyle bir yere koymuşum ki İzmirliler iyi bilir. Buralarda çok ciddi anlamda gece kokoreç yenir, ekmek arası ürünler yenir, kelle söğüş yenir. İzmirliler iyi bilir bunu. Ee, o yüzden arabayı koyacak yer bulamamıştım. Koyduğum yerde trafiği biraz sıkıntı çıkartan bir yerdeymiş. Allah'tan son anda şöyle yan gözle polisi gördüm. Tam paramı ödeyecektim. Hızlıca parayı ödedim ve arabama geçtim şimdi. O yüzden dünyanın en iyi kokoreççisini açıklıyorum. Kokoreççi Baki Usta İzmir'de. İzmirliler iyi bilir. Ciddi anlamda muhteşem bir lezzeti vardır. İçinde böyle vıcık vıcık yağ bulamazsınız. Kuzunun böyle güzel sarılmış bir halidir. Fiyat evet biraz yüksek ama biz dışarıda gerçek kuzu kokoreç yemediğimiz için yüksek geliyor. Yani öyle seksen liralara yüz liralara maalesef kuzu kokoreç yemiyorsunuz. Çok üzgünüm arkadaşlar. Sadece baharat, kimyon atıyorlar ama o kadar lezzetli ki inanın et yemeyen kişiye kokoreç yedirebilirsiniz. Öyle lezzetli ürün yapıyorlar. Sulu sulu böyle. Ee, yazan arkadaşlar olacaktır. Kokoreççi Asım Usta var, o var, bu var. Biliyorum, tahmin de ediyorum. Daha önce de defalarca tükettiğim kişiler, tükettiğim yerler. O yüzden Asım Usta'da son iki yediğim maalesef çok kuruydu. Antalya'daki yeri hiç söylemiyorum bile. O yüzden Kokoreççi Baki Usta. Dünyanın en iyi kokoreçi Kokoreççi Baki Usta'da. Bence İzmir'e gittiğinizde değil, yolunuzu İzmir'e düşürün ve Kokoreççi Baki Usta'ya gidin. Veni Vidi Önder bir sonraki macerada seninle beraber.